Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Dumpper programı ile kablosuz ağların şifresini öğrenmeyi göreceğiz. Öncelikle Dumpper programını indirmemiz ve bilgisayarımıza yüklememiz gerekiyor. Bunun için şu adrese gidiyoruz. Buradaki linki videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siteye gidiyoruz. Şuraya tıklıyoruz arkadaşlar ve indirmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi indirme başladı. İndirdikten sonra şöyle masa üstüne kaydediyorum. Şöyle bunun gibi bir arşiv dosyası inecektir. Arşiv dosyasını çıkartıyoruz arkadaşlar. Arşiv dosyasının şifresi açıklama kısmında bulabilirsiniz şifreyi. Arşivi çıkarttıktan sonra ilk önce yapmamız gereken şey şuradaki WinPcap programını kurmamız gerekiyor. Şöyle next diyoruz. Agree diyoruz. Next diyoruz. Finish diyoruz. Gördüğünüz gibi kurulum tamamlandı. Sonra bundan sonra Jumpstart programını kurmamız gerekiyor. İngilizce next diyoruz. Next diyoruz. Buradan kabul ediyoruz. Next diyoruz. Finish diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şuradaki dumpper programı ile şu dosyanın aynı dizinde olmasına dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben bunları masa üstüne alıyorum. Sonra dumpper programını çalıştırıyoruz arkadaşlar.
Şurada gördüğünüz gibi wireless adaptörünüzü gösteriyor. Bunu kendiniz seçebilirsiniz birkaç tane adaptör kullanıyorsanız. Şuradan V P S kısmına gidiyoruz arkadaşlar. Sonra şurayı seçiyoruz ve scan diyoruz. Tarama yapıyor burada. Ben şimdi kendi kendi wireless'ımı, kablosuz ağımı kırmaya çalışacağım. Öncelikle kablosuz ağı unutmamız gerekiyor bilgisayardan. Şuradan gördüğünüz gibi ağ unut yapıyorum. Ve wireless'ıma bağlanmak istediğim anda gördüğünüz gibi şifre istiyor benden. Şimdi bunu kırmaya çalışacağız. Şifresini öğrenmeye çalışacağız. Şuradan A seçtikten sonra şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra zaten gerisini Jumpstart programı kendisi otomatikmen halledecektir. Hiçbir şeye tıklamıyoruz. Gördüğünüz gibi bu beş veya on dakikada sürebilir veya otuz saniyede sürebilir. Bu tamamen e, wireless'ın kullandığı cihaza ve bilgisayarınıza bağlı. Gördüğünüz gibi e, successfully joined, yani başarıyla bağlanıldı diyor. Finish diyoruz arkadaşlar. Şimdi bağlanıldıktan sonra şuraya sağ tıklıyoruz. Open Network and Sharing Center, şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra şuradaki bağlı kablosuz ağımıza tıklıyoruz. Şuradan Details, yani özelliklere tıklıyoruz. Yok, özelliklere değil, pardon. Ağ özelliklerine tıklıyoruz arkadaşlar. Şuradan Security, güvenlik kısmına geliyoruz ve Show Characters, karakterleri göster tıkını işaretliyoruz. Ve gördüğünüz gibi şifremiz görünür durumda ve öbür cihazlarımızdan da bağlanılabilir duruma geliyoruz. OK diyoruz arkadaşlar. Close, kapatıyoruz. Bunun gibi arkadaşlar Dumpper programı ile, yalnız Dumpper programı ile e, kablosuz ağların hepsinin e, şifreleri öğrenilemiyor maalesef. E, bunun farklı farklı yolları var. İleriki derslerimizde inşallah onlardan da bahsedeceğiz. Umarım bir faydamız dokunmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.